Çok ilginç yani 15 dakika, 20 dakika, belki yarım saat oynayıp gol kralı olmak ki insanlar da seni böyle tanıyor. Belki şunu söylüyorlardır. Daha fazla dakika alsa Semih Şentürk kaç gol atardı diyorlardır yani.
Ya tabii ki o an benim kariyerimde ya belki en üzüldüğüm nokta odur. Yani sokakta atıyorum her yerde insanların atıyorum nöbetçi olarak artık anılmam. Ya şu an bile mesela Eskişehirspor'da bile üzülüyorum tabii ki.
Üzüyor değil mi?
Yani oynamadım ki sürekli oynayan bir oyuncu olmadım. Yani mesela Türkiye atıyorum Semih Şentürk'ü sürekli oynayan bir oyuncu olarak hiç görmedi. Belki benim ilk 11'de sahaya çıktığım maçlarda daha çok golüm vardır. Ama sonradan girdiğim maçlarda, önemli maçlarda gol attığım için adım nöbetçiye çıktı maalesef.
Bak bir şey söyleyeyim mi sana? Senin başardığın olay çok büyük bir olay biliyor musun? Gol kralı oldum diyorsun ve hep yedek başlıyorsun. Başka futbolcu olsa problem yaşatır. Takımın huzurunu bozar. Seni o yüzden bu konuda ben gerçekten tebrik ediyorum. Hiçbir problemini ben duymadım oynadığın sürece ki 14 ya da 15 sene değil mi? Altyapıyla beraber Fenerbahçe'de oynadın.
Hayır, altyapıyla beraber 15 sene.
Hiç de polemiklerle gündeme gelmedin. Hani bunu başaran oyuncu sayısı gerçekten çok az diye düşünüyorum.
Ama şöyle bir şey var Nihat abi.
Bunu nasıl başardın? Hani bu sabırda sana en büyük desteği kim oldu?
Ya şöyle bir durum var. Şimdi ben Fenerbahçe'ye transfer olduğum zaman İzmir Amatör Özçamlı Spor'dan daha 16 yaşına yeni girmiştim. Ve altyapıdaki aldığım o eğitimle beraber yani büyük bir camiye gelmişim. Şöyle ailemden uzak, yani tek başıma İstanbul'da 16 yaşında yani 4-5 evlenesiye kadar 4-5 sene yalnız yaşadım. Ve daha okul çağındaydım. Hep böyle bir kendimi hep motive ettim. Büyük camiadasın. Ve sonra 2 sene sonra bir A takıma çıktığım zaman Mustafa Deniz zamanında 2000 senesinde yani oradaki bir atmosferi görüyorsun. Oradaki yıldızları görüyorsun. Yani parayla, yani çok para verilerek, bonservisler ödenerek öyle bir futbolcular katıldı. Yani şimdi adam veya Fenerbahçe yönetimi veya başkanı, hocası. Hocalardan şikayetim olmadı ama genelde yönetimsel olarak çok büyük paralar harcanıp çok büyük transferler yapıldı ve hep bu benim önüme geçti. Bu yüzden belki ben sürekli oynayan bir oyuncu olmadım. Ama hep kendimi hazır tuttum.
Hazır tut.
Çünkü yani şimdi bir 8-10 milyon euro verip bonservisi alan oyuncuyu mu oynatacaklar? Şimdi altyapıdan çıkıp oyuncuyu mu oynatacaklar? Mantık olarak bu zaten Türkiye'de böyle devam ediyor.
Peki böyle astro oynayıp gol kralı olmak, inanılmaz maçlarda katkıda bulunmak, 14-15 sene bu camiaya hizmet ettin ve oradan koptun. Başka takımlara gittin ki şu anda Eskişehirspor'dasın. Peki o ayrılık sürecinde kırgınlığın var mı yani?
Ya
Daha böyle güzel ayrılmayı bekler miydin değer verilerek?
ben hiçbir zaman hiç kimseye kin beslemem ama tabii ki kırgınlığım, dargınlığım oldu. Çünkü ben Yani şu an mesela Fenerbahçe'den ayrılalı 4 sene oldu. 4,5 sene oldu. Yani niçin ayrıldım bilmiyorum mesela.
Bu çok ilginç işte.
Çok ilginç. Yani mesela ben Aziz Başkan'la görüşme talebinde bulundum. Maalesef görüşemedim. Beni CEO ile görüştürdüler.
Şimdi ben Emre ile de konuştum bu olayı, ayrılık sürecini.
Ama
Hani anladığım, Emre'nin söylediği, şu an senin söylediğinden Fenerbahçe değerlerine, hani futbolcularına, değerli futbolcularına ayrılırken
ya birazcık değil, bayağı bir vefasızlık var diye düşünüyorum. Çünkü benden sonra çok kişi ayrıldı. Ama kimseyle de böyle güzel bir şekilde ayrılmadığını düşünüyorum.
ayrılıklar güzel olmalı değil mi?
Aynen.
Değer verilerek.
Yani şimdi mesela bir Galatasaray kulübüne bakıyorsun. Geçen hafta Sabri gidiyor maça, plaket veriyorlar.
Onure ediyor.
Yani bunlar güzel şeyler. Yani ben mesela Fenerbahçe'de ölünceye kadar oynamayacaktım. Ama en azından güzel bir şekilde, yani niçin ayrıldım? Yani hiç bilmiyorum mesela. Sessiz sedasız belki 14-15 senenin karşılığı bu olmamalıydı.